Çok değerli Manisalı hemşerilerim, bugün Manisa'mın kurtuluşu yüz ikinci yılımızı kutluyoruz. Bu güzel Manisa'mı kurtaran düşman işgalinden başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve tüm silah arkadaşlarının önünde saygıyla eğiliyorum ve Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü özlemle anıyorum, özlemle. Öncelikle atalarımızın emanetini ve daha yaşanılabilir bir Manisa'yı yarınlarımıza bırakmak benim en büyük hedefim ve hayalim. Ben şunu istiyorum. Manisa'mda yaşayan bir buçuk milyon insan mutlu olsun. Huzur içinde yaşasın. Onlar mutlu olsun, huzur içinde yaşaması için ben çok çalışacağım. Çok çalışacağım. Hep çalışacağım Manisa'm için, hep çalışacağım.